Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda neler olacağını görmek istiyorsanız sizi çok bekletmeden hadi gelin videomuza geçelim. Bu görmüş olduğunuz tabaktaki malzeme de ne oluyor arkadaşlar? Ev yapımı akide şekeri diyeyim ben size. Bakın. Böyle ben ufak ufak kırdım. Tarifi de şöyle. Ben bunu toz şekerden yaptım arkadaşlar. Biraz tereyağı koydum tavaya. Üzerine de bir su bardağı kadar şeker koydum. Toz şeker koydum. Karamelize olana kadar onları bir güzel ne yaptım? Pişirdim arkadaşlar. Daha sonra yağlı kağıdın arasına döktüm. Ve birazcık ılıdıktan hemen sonra buzdolabının alt rafına kaldırdım. Zaten 1-2 dakika içerisinde dondu. Donar donmaz da hemen böyle aldım küçük parçalar halinde. Çıkaramıyorum şu an. Biraz dışarı çıkardığım için şu an ılıdı ve yumuşadı yani. Açamadım. O şekilde kırdım ve çayın yanına güzel ev yapımı akide şekeri yaptım arkadaşlar. Bunu da yani size hani canınız akide şekeri istiyorsa ve o an evde yoksa bu şekilde toz şekerden akide şekeri yapabilirsiniz. Deneyecek olan olursa afiyet olsun.
Bugünkü tarifimizde sütsüz, yumurtasız yine arkadaşlar güzel bir kurabiye yapacağız yine sizinle beraber. Hem malzemesi az hem de lezzetli bir kurabiye olacak. Şöyle ki malzemeleri arkadaşlar: 1 su bardağı sıvı yağ var. 1 su bardağından birazcık az pudra şekeri var ve 3 yemek kaşığı dolusu buğday nişastası var ve aldığı kadar da un ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak sıvı yağımı alıyorum. Sonra pudra şekerimi döküyorum üzerine. Karıştırıyorum. Karıştırma işlemi tamamdır. Sonrasında aldığı kadar un ekleyeceğim. Bakın, kabartma tozu, vanilya ya da toz şeker yok. Süt yok, yumurta yok. Yine arkadaşlar bu arada unumuzu yine kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Buğday nişastamı ekliyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyip karıştırıyorum. Şimdi bu aşamada ben artık elimle yoğurma işlemine geçebilirim.
Ben şimdi hamurumu yoğurdum. Hatta bir tanesini yaptım. Şöyle şekil de verdim arkadaşlar. Size de göstereyim. Böyle rulo haline getiriyorum. Yine bir önceki videoda kullandığım çöp şişle şu şekilde bastırarak şekil veriyorum. Sonuncuyu da sizinle beraber yapalım. Ben görmüş olduğunuz gibi bitirdim. Tepsimi tamamladım. Sonuncusunda yine böyle elimle düzeltiyorum. Şöyle şeklini verelim. Tepsimize yerleştirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında üzeri hafif kızarana kadar pişecek. Arkadaşlar biz şimdi market alışverişine gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Akşamüstü görüyorsunuz. Günü bitiriyorum derken bir baktım eşim gelmiş, diyor ki hadi markete gidiyoruz. Şimdi biz markete gidelim. Eğer orada da çekim yapabilirsek size çekim yaparız. Onu da bu vlogun arkasına eklerim.
Bunda çok güzel.
Hayır, alamayız. Ay, senin ayakkabın var çünkü.
Tamam mı?
Sıkıyor ama.
Ne?
Sıkıyor Ya
Hayır, dur babacığım bir dakika. Biberi 17.
Koy anne.
Anneciğim bırakırsan koyacağım.
Değil mi anne?
Bir tane küçük kızı var Eylül. Onun oğlu var.
İki tane mi bir tane mi?
Ne?
22 iki tane alalım, yoktur.
Bir tane al. Tamam al iki tane al.
Bir tanesini al o zaman.
Dur bir dakika bir dakika.
Bir tane Hindistan cevizi. Susamımız vardı. Lina dur ya anneciğim.
Ya.
Açıyorsun ama. Dur ben senin kollarını bulamadım.
Ben de aşkı istiyorum. Aşkı mı?
Almamıştın değil mi bundan?
Alma ondan.
Niye? Başka mı alalım?
Evet. Ondan mı alacaksın? Sen Danone'ni var. Ebrar.
Ya ya. Ni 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 ni. Baba.
Tamam sen de söyleyeceğim. Bir şey lazım mı? Al bir tane de.
İki tane alayım da bakayım var mı? Varmış. Abur cubur da alalım bir.
Ne alalım? Bir şey alalım mı?
Çanta almışım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Bizim bugünümüze eşlik ettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videomuzu destek amaçlı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ailemize, kanalımıza yeni katılan arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.